Markaj'dan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Adana Demirspor ile deplasmanda oynayacağı maçın önünü konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle yeniden hepinizin önünde anıyorum. Ülkemiz için çok anlamlı bir gün ve umuyorum ki onun çizdiği yolda çok daha kararlı bir şekilde yürüyeceğiz. Ve gelelim Galatasaray Adana Demirspor maçına ki transferler arka arkaya geliyor. Hepiniz de yazıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde şöyle söyleyeyim. Hermoso ve İsmail Jakobs, bunlarla ilgili düşüncelerimizi tek tek söyleyeceğiz. Aslına bakılırsa takvim yoğun. Yarın Hermoso, pazar günü de İsmail Jakobs analizi detaylı bir şekilde konuşacağız. Neler katar, neler götürür, ne kadar mantıklı, ne kadar değil. Hepsini oturup konuşacağız. Ama şimdilik önümüzde bir Süper Lig maçı var ve bence bu maç Okan Buruk adına ve Galatasaray'ın istikrarı adına da kritik öneme sahip. Gelecek haftalarda çok daha anlamsız bir yola girilmemesi adına. Çünkü her zaman için ligde bulunduğunuz sıralama, Süper Lig performansı sizin için önemli, takım için önemli. Birlik beraberliğin sağlanması adına da önemli. Daha önceden bunu başka teknik adamlar da söylemişti. Galibiyetler geldiği zaman birlik ve beraberlik çok daha kolay olur diye. Siz de görüyorsunuz geçmiş 2 yılda çok az sorun olan Galatasaray son dönemde biraz teklediği anda neler neler ortaya çıkıyor. Haliyle Galatasaray'ın biraz daha kolay bir şekilde önünü açması için bu galibiyetlere ve bu performansa ihtiyacı var. Adana Demirspor maçı da kolay geçmeyecek. Bunu ilk 3 haftadaki Adana Demirspor performansı göstermiştir. Fenerbahçe maçını şöyle hatırlayın. Eğer ki son dakikadaki o şut ki iyi bir pozisyonda gol olsa 1-1 olacaktı. Belki Rize'ye kaybetti ama Kasımpaşa'ya da 2-0'dan gelip üstelik bir penaltı kaçırdığı maçta 2-2'yi yakaladı ki hakkıyla yakaladı. Özellikle o maç üzerinden konuşursak eğer eski Galatasaray futbolcusu biliyorsunuz Kerem Aktürkoğlu'yla beraber çıkmıştı kupa maçlarında ama Kerem kaldı. O Galatasaray'da kalamadı. Ali Yavuz Kol gerçekten iyi işler çıkardı. 2 asistle gözüküyor ama onun dışında da maça Yusuf yerine girip çok ciddi etki etti. Bu maçta da ilk 11 başlarsa sürpriz olmaz ama formda ve hocası onu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Kısa bir Adana Demirspor analizi yapmak gerekirse ilk 11'de aşağı yukarı bellidir. Önemli olan kritik soru şu: Fenerbahçe'ye karşı üçlü savunma çıktı. Sizce burada nasıl çıkar? Fenerbahçe'den sonra Rize maçına da üçlü savunma çıktı ve daha sonra bunu bıraktı. Yani iki mağlubiyet arkasından dörtlü savunmaya geçiş yaptı. Ben Galatasaray özelinde tekrardan üçlüye döneceğini düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. Ama olursa da şaşırmamak gerekir. Bunu neden söylüyorum? Dizilimler belki sizin için çok fazla önem taşımayabilir ama hele hele Galatasaray gibi, ama Galatasaray olmasın da başka takımlar da olsun. Maç önü hazırlık açısından çok önem teşkil ederler. Zaman ister çünkü. Üçlüye ve dörtlüye göre hazırlanmak gerçekten Farklı süreçlerdir. En azından Galatasaray gibi ön alanda baskı yapan birebir adam savunması içerisinde olan takımlar için çok daha fazla. Ama Galatasaray'ın artık muhtemelen genel alanda bir üçlü stratejisi var. Yine de üçlü ihtimali düşünülmesi gerekir. Çünkü Konyaspor maçında mesela ben düşündüm. Hoca için sürpriz oldu ya da takım için. Burada sürpriz olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama fikrimi soracak olursanız dörtlü çıkacak. Mağlubiyetler çok kolay bir şekilde değiştirir çok şeyi. Üst üsteki mağlubiyet ve değiştirdi. Dörtlü çıksa da Adana Demirspor hakkında söyleyeceğimiz bazı şeyler var. En azından bazı fikirler net. Geriden oyun kurmaya çalışıyorlar ve Gravillon bu konuda hem başarılı. Biliyorsunuz ne kadar ayakları iyi ve oyun kurma ısrarı olan bir oyuncu olduğunuz andan itibaren tuzak kurmanız gereken oyuncunun ne olduğunu anlayacaksınız. Oyun kurma becerisi düşük ve uzun vurmaya çok meyilli sağ bekler, sağ stoperler olduğunda o daha çok, o tabii ki baskıda herkes hata yapar. Herkes. Ama daha çok bu oyuncular üzerine baskı yapmakta fayda var diye düşünüyorum. İkincisi merkezde de mesela Kasımpaşa Spor karşısında Mamadou Fall'ın daha 7. ya da 10. dakikada yakaladığı bir pozisyon vardı. Maestro'dan kapıyorlar topu. Benzer şekilde bir kontra atak. Galatasaray'a karşı böyle oynamayacağı kesin. Daha geride, daha derli toplu ve daha geride kompakt bir şekilde duracaklardır. Ama yine de Adana Demirspor birkaç teknik adamdır aslında devam eden bir sürecin devamında bahsedersek eğer geriden oyun kurmaya çok hevesli ve bu konuda iyi işler de çıkarabiliyor. Geriden oyun kurup atakla sonuçlandırabiliyor, şutla sonuçlandırabiliyor ama aynı zamanda bu konuda baskı oluyor. Dolayısıyla bu maç özelinde baskı unsuru bence çok kritik. Baskı her maçta önemlidir ama bu maç özelinde baskının işe yaraması ihtimali çok daha yüksek. Merkezde de rakip stoperlere yapılan baskılarda da Gravillon'a, Maestro'ya, yanında oynayacak oyuncuya, beklerine mesela özellikle kim oynayacağını, sol bek kısmında kim oynayacağını tahmin edemiyoruz. Ama mesela Muhammedi oynarsa Muhammedi'nin hem olumlu anlamda enteresan driplingleri var, olumsuz anlamda top kayıpları da olabiliyor sol bekte. Yine Galatasaray'ın oraya dikkat etmesi gerekir. Daha doğrusu baskıyla sonuç alması gereken yerlerden birisi keza. Dediğim gibi hem stoperler hem de Maestro ile beraber merkezleri. Yusuf Sarı bu maç üzerinde yine Adana Demirspor'un en büyük kozu olacaktır. Ama ben Ali Yavuz Kol'un ritminden de Galatasaray maçında etkili olacağını da düşünüyorum formundan dolayı. Ama Yusuf Sarı zaten profil itibariyle bu tarz takımlara karşı en büyük kozunuzdan birisi. Dolayısıyla sol bek biliyorsunuz Derrick Köhn gitti. Werder Bremen'e transfer oldu. Onun hakkında da çok kısa bir şey söyleyeyim. Kötü transfer Werder Bremen'e transfer olmaz. Kötü oyuncu birinci Bundesliga transferi yani. Şöyle kötüden bahsediyorum, iyi kötüyü. Yani aldığınız fiyat belli aşağı yukarı. Zaten siz almasanız da Bundesliga'da 3-4 kulüp taliplisi vardı. Siz aldınız. Yani hep böyle ikinci Bundesliga topçusu olarak küçümsenir. Burada çeşitli sebeplerden yapamayabilir. Karakteri olmayabilir, takımla uyuşmayabilir ama geldiğindeki 3 maçtaki kalitesini ve Hannover'deki gösterdiği performans ortadaydı. Şimdi Werder Bremen'de belki biraz daha iyi kendisini bulacaktır diye düşünüyorum. Bazen orada iyi oynaması da sizin için yanlış yaptığınız anlamına gelmez. Sonuçta bir uyumsuzluk söz konusu. Uzun zamandır vardı bence. Derrick Köhn üzerinde ısrarla bir satış vardı. Ve başka açıdan bakarsak eğer 4 milyona Galatasaray aldı. Alman kaynaklarından duyduğum bilgiye göre zorunlu satış opsiyonu bulunuyor ve bu da 6 milyonsa kiralama bedeliyle beraber Derrick Köhn'den zarar etmedi Galatasaray. Ama tabii ki nereden baktığınıza bağlı değişebilir. Formda bir sol bekle belki Young Boys maçında daha iyi şeyler yapabilirdiniz. Bu da kar yazmayabilir yani.
Bakış açısı değişebilir ama büyük oranda gitti ve aslında çok benzer bir oyuncu. Bunu da pazar günü konuşacağız. Yani yarın Hermoso analizi, pazar günü de İsmail Jakobs analizi gelecek. Bunu pazar günü konuşacağız. Köln'den tanıdığımız bir oyuncu, Monaco'da oynasa da enteresan tercihler. Bunun hepsini konuşacağız. Adana Demirspor maçına devam edelim. Galatasaray'ın sol beki kritik ama bu maçta tabii ki Yusuf Sarı olduğu için biraz daha kritik. O yüzden de Galatasaray kadrosunu yapmaya başlayalım. Adana Demirspor 11'inin ve tehditlerinin farkında olarak. Bir 11 yapmadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Young Boys maçında şunu da birazcık bana şey geliyor açık söylemek gerekirse. Çok uzun zamandır mesela Derrick Köhn gitti gidecek. Rusça kulüpleridir, A'dır, B'dir konuşulan konular. Hatta bazılarına göre gitmişti Kerem'le beraber. O yüzden kaptanlığı da alındı vesaire. Bazılarına göre gitmedi. Şimdi mesela Young Boys maçı ne zaman oynandı? Salı günü. Bak daha cuma olmadan bugün sabah Werder Bremen'de Derrick Köhn. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Bu oyuncu nasıl performans versin ki ya da ortalamasını bile. Kafası transferde burada mıyım, orada mıyım, kontrat detayları, sözleşme detayları vesaire. Böyle bir oyuncu varsa ben olsam çekerim kadrodan. En başından Berkan'la başlarım gibi. Bilmiyorum, futbolcularla da biz çok konuştuk ettik. Böyle bir süreçte performans vermek kolay bir şey değil. Aynı durum Kerem Aktürkoğlu için de geçerliydi. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Kafası sağlam ve maçta olan oyuncuları oraya koymak gerekir. Genel anlamda söylüyorum. O yüzden bu gibi durumlar belki ilerleyen zamanda tekrardan önümüze çıkacak. Dikkatli olmakta fayda var. Kaleye Muslera'yı koyuyoruz şimdilik. Nelsson ve Abdülkerim Bardakcı. Enteresandır. Hoca Davinson arıyor ve bir stoper daha geliyor ki üst düzey bir stoper transfer ediyor Galatasaray. Her ikisinin de bundan sonraki ömrü sıkıntılı olabilir. Yani ideal bir stoper hattı derken uzun zamandır bir arada oynayan her ikisini de artık bundan sonraki maçlarda göremeyebiliriz. Ama bunu zaman ve süreç gösterecek. Onu hep beraber göreceğiz. Şimdi sağ ve sol bek. Derrick Köhn yok. Jelert var elimizde. Berkan Kutlu var. Kaan Ayhan var. Ben sol beke sağ kenar Yusuf Sarı tehdidiyle beraber Jelert'i koymak isterim. Çünkü hızı var. Baş edebilecek şeyi var. Burada önemli. Sağda Kaan Ayhan'ı koyarım. Buraya Berkan'ı koyarsam o Berkan'ın yediği çalım, iki kez yediği çalım diyelim. Kritik yani 80-90 arası iki kez aynı oyuncudan, o oyuncu zaten 70 küsurda girdi oyuna. Yani o hızı buralarda sıkıntı yaratabilir böylesine bir profil karşısında. O yüzden ben Jelert sol bek diyorum ve sağ bek Kaan Ayhan diyorum. Kaan Ayhan'ı da şöyle söylüyorum. Zaten olması gereken de biraz olur. Jelert biraz kendini öne attığında ki burada vizyonunu konuşturabilir içeriye. Mümkünse aslında çizgiye basan bir kenar oyuncusuyla oynasa tıpkı Tadic Ferdi gibi Jelert de ters ayaklı olarak içeri girmeleriyle beraber iyi bir ikili olabilir. Ayrı bir konu ama Kaan Ayhan'ın oradan üçlemesiyle beraber doğru bir oyun kurulumu, hani eksik olduğumuz <laughs> konulardan birisi olabilir diyorum. Benim en azından beklentim Kaan Ayhan, Jelert. Gabriel Sara çocuğun doğumu için izin almış, bu maçta olmayacak haberlerini okuduk. Dolayısıyla Torreira'nın yanına bu kez ben Kerem Demirbay'ı koyuyorum. Bunun da sebebi çok basit. Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra bence etkili bir performans ortaya koydu. En azından Sara yerine girdi ve takımı topladı biraz paslarıyla, sağa sola girişleriyle falan. Burada çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama bir tane amam var. Az önce bahsettiğim Adana Demirspor çok fazla topa Sahip olmak isteyen ve sahip olduğunda pas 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 gitmek isteyen bir takıma karşı mücadele gücü yüksek, top kazanma becerisi daha yüksek merkez oyuncusu bir Berkan katılırsa çok da şaşırmam. Çünkü buradan kapılacak toplarla ciddi şekilde atak bulabiliyorsunuz ki bunu işte dediğim gibi Mamadou Fall bir örnekti sadece. Kasımpaşa'da, Rize'de, Fenerbahçe'de gördük. O yüzden Berkan parantezini açabiliriz. Mertens, Kerem, Barış, Icardi ve lütfen Batshuayi 75 sonrası veya Icardi'nin olmadığında oynaması gerekir. Bu benim beklentim. Zaten başka seçenek şöyle bir şey. Ziyech var. Instagram postlarından Galatasaray'ın bazı şeylerini kaldırmış. İlk yarıda çıktı. Ne kadar iyi, ne kadar kendisini veriyor bilmiyoruz. Ama şu an Galatasaray'ın sağlam zinde kafalaya ihtiyacı var. Her zaman için ben Ziyech'i beğenirim ama ona uygun bir sistem de olduğunu düşünmüyorum şu an için. Yani ortam. Ama belki bizim dediğimiz gibi değildir. Düşündüğümüz gibi değildir. Hoca bunun kararını verecek. Barış, Kerem, Mertens ve Icardi dörtlüsü birbirlerini çok iyi tanıyan dörtlü aslında. Önde baskı burada kritik. Bu arada kaleciye baskı da kritik. Şunun altını çizelim. Çünkü bir pozisyonda Kasımpaşa yine kalecinin yanlış pasını değerlendirerekten karşı karşıya kaldılar. Kaleci de uzun isabetli vurmak istese bile pasla oyun çıkmak istiyor aslına bakılırsa. Sadece yakın metraj pastan ziyade uzun metraj pas ama o pas şuraya da yanlış düşebilir. Dolayısıyla baskı kritik bu sefer. Kaleciye de baskı kritik. Bu dörtlü birbirlerini iyi tanıyorlar. Birbirlerine karşı ne zaman ne şekilde baskı yapacağını iyi biliyorlar. Biri diğerini takip etmek durumunda. Bunlara Torreira, Kerem Demirbay uyumu da önemli. Çünkü geçmişte gördük. Sara ilk geldiği maçta Torreira bastı. Sara geride kaldı mesela. O da uyum sağlıyor. Galatasaray'ın genel ön alan baskısına bu bilindik oyuncularla devam etmesi bu maçta kritik diyorum. Merkezden kapılacak toplarla. Burada Kerem oynayacak. Şöyle bir sıkıntı var sadece. Kerem'le Jelert eğer oynarsa tek sıkıntı şu. Jelert sağ ayaklı bir sol bek. Kerem kendisini içeri atıyor. Aslına bakılırsa Jelert'in de içeri atıyor. Yani burada bir çizgi mesela eski eğer kafası <laughs> eğer gitmemiş olsa, Zaha olmuş olsa veya çizgiye basan bir oyuncu olmuş olsa, yani Tadic vari bir oyuncu olmuş olsa bu oyuncuyu iyi bir şekilde kullanabilir. İçeri girecek olan. Çünkü gerçekten sağ ayakla burada vizyoner işler yapabiliyor bazen Jelert. Tabii ki çizgiye denebiliyor ama Jelert uyumu önemli. Önündeki açık oyuncusuyla şimdilik Kerem olacak. Nasıl olacak onu da hep beraber göreceğiz. Ama biraz çizgide kalmasında, çizgiye basmasında fayda var diye düşünüyorum. Çizgiye Jelert ve sağdan Barış Alper'i de bastırabilir. Ama en nihayetinde beşli hücum şöyle olacakmış gibi geliyor bana. Abdülkerim Bardakcı sola. Yani Kaan Ayhan'ın sağ bekliği aslında Abdülkerim Bardakçı'nın üçlünün sol stoperi gibi geriden hücum kurduğunda çok mantıklıdır. Yani bu düzen aslında çok mantıklıydı büyük oranda. Ama çeşitli sebeplerden Avrupa Kupası'nda başka başka şeyler yapmak zorunda kaldı Galatasaray. Geriye gelirsek Yunus Akgün de ihtimal, yani diyelim ki Kerem formsuzsa Barış'ı oraya çekip Barış formsuzsa Barış'ın yerine Yunus Akgün de yakın zamanda forma giyecek diye bekliyorum ben. Sonradan girecek olan tabii ki Berkanlar var, Batshuayi'ler var. İyi ve güzel, keyifli bir maç bekliyorum açıkçası. Galibiyet kritik. Futboldan, oyundan da önemli galibiyet kritik. Çünkü hem milli ara geliyor önümüzde hem yeni transferler geliyor. Her şey değişecek. Bu her şeyin değişeceğini, yeni baştan hikayenin yazılacağını, üzerine sayısız düşüncenin üreteceği noktaya 9 puanla girmek 3 maçta Galatasaray için çok kritik. Kazanacağını düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum.
Bir kere dinlediğiniz, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Transferlerle ilgili iki tane ekstra yayın yapacağız. Ben de pazar günü Milyar'da küçük bir tatile gideceğim. O tatil öncesi hem İsmail Jakobs'u hem de Hermoso'yu burada sizinle detaylı inceleyip gideceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız ve hatta hype'ladığınız için videoyu hepinize çok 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 teşekkür ederim. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere diyorum ve tabii ki bu maçın arkasından dakika dakika analizle yeniden burada olacağız.